Peri Padişahının kızıyla saklambaç oynayan şehzade. Bir zamanlar uzak ülkelerden birinde bir padişah yaşarmış. Padişahın üç oğlu varmış. Üçü de çok inatçı ve yaramazmış. Birbirleriyle hiç geçinemezlermiş. Aradan aylar, yıllar geçmiş ama yaramazlıkları hiç geçmemiş. Geçimsizlikleri de bitmemiş. Çocukların bu geçimsizliklerine bir çare arayan padişah sonunda bir çözüm yolu bulmuş. Oğullarını yanına çağırmış. Artık yeterince büyüdünüz. Gidin ve yeni yerler, yeni insanlar tanıyın. Görgünüz, bilginiz çoğalsın, demiş. Babalarından birer kese altın alan çocuklar annelerinin de elini öpüp vedalaşmışlar. Ak yeleli atlarının sırtına atlayıp rüzgarla yarışmışlar. Ne kadar yol gitmişler bilinmez ama yol bir yerde bitivermiş. Karşılarına çıkan kocaman dağın eteğinde üç ulu çınar, ulu çınarların üstünde üç yazı. Her bir çınarın yanında başlayan dar bir patika varmış. Birinci ulu çınarda benim yolumdan giden geri döner. İkinci ulu çınarda benim yolumdan giden gider ama ne zaman döner bilinmez. Üçüncü ulu çınarda ise benim yolumdan giden geri dönmez yazıyormuş. Büyük oğlan ben birinci yoldan gidiyorum demiş ve atını sürmüş. Ortancı oğlan ben ikinci yoldan gidiyorum demiş ve o da atını sürmüş. Küçük oğlana üçüncü yol kalmış. O da atını bu yolda sürmeye başlamış. Böylece yolları ayrılmış. Artık her biri kendi başınaymış. Büyük oğlan kendi yolunda at sürerken karşısına bir kent çıkmış. Kentin ortasında muhteşem bir saray varmış. Bu sarayda bir bakışta erkekleri kendine köle yapan kötü yürekli bir kadın yaşarmış. Kadın erkekleri büyüler, paralarını alır ve onları dışarı atarmış. Kadının haberci kargası kentin kapısında bekler, yeni gelenleri hemen sahibine bildirirmiş. Büyük oğlanın geldiğini gören karga hemen uçup haberi iletmiş. Bu haberi alan kadın süslenmiş, kokulanmış, takmış, takıştırmış ve oğlanın yoluna çıkmış. Kadının bakışlarına kendini kaptıran oğlan onun peşinden saraya gitmiş. Sarayda büyülenmiş bir biçimde her denileni yapmış ama kadın altınları ele geçirince oğlanı dışarı atıvermiş. Büyük oğlan çaresizlikten bir değirmende çalışmaya başlamış.
Ortanca oğlanın başına neler mi gelmiş? O da kendi yolunda giderken karşısına bir kent çıkmış. Kentin ortasında gizemli bir kahvehane varmış. Bu kahvehaneden yayılan kokular oradan geçenleri içeri çekermiş. Oğlan kahvehaneye girmiş, bakmış ne kahveci var ne kahve getiren. Herkes kendi kahvesini kendisi yapıyor. O da geçmiş ocağın başına, kahvesini yapmaya başlamış. İşte tam bu sırada yanından bir kız geçmiş. Kız oğlana bakmış ama oğlan kıza bakıp selam vermemiş. Bu gizemli kahvehanenin en önemli kuralı bu kıza selam vermekmiş. Vermeyenler zindana atılırmış. Ortanca oğlan da zindana atılmış. Küçük oğlana gelince o da atının sırtında rüzgarla yarışırken karşısına pırıltılı tüyleri olan bir tilki çıkmış. Tilki oğlandan kaçmış, oğlan kovalamış. En sonunda tilkiyi yakalamış. Tilki oğlana yalvarmış. Ne olur beni öldürme. Eğer beni serbest bırakırsan sana iki kılımı veririm. Başın derde girince kılları birbirine sürtersin. Ben de gelir seni kurtarırım, demiş. Oğlan tilkinin iki kılını almış ve onu bırakmış. Yine atının sırtında rüzgarla yarışırken bir kuş sürüsü görmüş. Atından inip kuşlara yaklaşmış ve ağ atıp kuşları yakalamış. Kuşlar dile gelip yalvarmışlar. Ne olur bizi serbest bırak. Eğer bırakırsan sana bir çift kanat veririz. Başın derde girince kanatları birbirine sürtersin. Biz de gelir sana yardım ederiz, demişler. Oğlan kanatları alıp kuşları da serbest bırakmış. Atına atlamış ve yine rüzgarla yarışarak yoluna devam etmiş. Gide gide karşısına bir kent çıkmış. Kentin ortasında yılan padişahının sarayı varmış. Küçük oğlan sarayın kapısını çalmış ve padişaha misafir geldiğini söylemiş. Yılan padişahı onu sarayına kabul etmiş, yedirmiş, içirmiş ve ardından sormuş. Nereden gelip nereye gidiyorsun? Uçsuzdan gelip bucaksıza gidiyorum. Ülkeler görüp yaşamı tanımak istiyorum, demiş küçük oğlan. Sen tam benim aradığım adamsın. Benim yanımda çalışır mısın? Eğer kabul edersen benim atıma sen bakarsın, demiş padişah. Küçük oğlan bu işi kabul etmiş. Ertesi gün atın yanına gittiğinde bir de ne görsün? Karşısında kapkara bir at duruyor. Atın sırtına atlamış. O da ne? At kanatlanmış uçuyor. Bunu gören küçük oğlan atı maymunlar padişahının sarayına uçurmuş. Maymunlar padişahının dillere destan paha biçilmez bir zümrüdü anka kuşu varmış.
Uçan atlı küçük oğlanı gören padişah ona bir teklifte bulunmuş. Eğer bana peri padişahının kızını getirirsen sana zümrüdü anka kuşunu veririm demiş. Atına atlayan küçük oğlan uçup peri padişahının sarayının has bahçesine konmuş. Peri padişahının kızı bahçede çiçeklerin arasında geziniyormuş. Oğlanı görmemiş ama oğlan onu görmüş ve çok beğenmiş. Ardından padişahın karşısına çıkmış. Onu gören padişah sormuş. Nereden gelip nereye gidersin? Uçsuzdan gelip bucaksıza giderim. Görgümü, bilgimi arttırıp yaşamı öğreniyorum. Buraya da kızını almaya geldim, demiş küçük oğlan. Kızımı almak o kadar kolay değil. Onu almak için üç hüner göstermen gerekir. Bu bir saklambaç oyunu demiş padişah. Sen saklanacaksın, kızım büyülü aynasında seni bulacak. Eğer bulursa zindana atılırsın, bulamazsa kızı alırsın demiş. Oğlan bu teklifi kabul etmiş. Etmiş ama kara kara da düşünmeye başlamış. Öyle ya, büyülü aynada görünmeden nasıl saklanacakmış? Tam o sırada kuşların tüyleri gelmiş aklına. Cebinden çıkardığı tüyleri birbirine sürtmüş. Sürter sürtmez kuşlar çıkmış karşısına. Oğlan derdini anlatmış. Kuşlar bunun üzerine oğlanı kanatlarının üzerine alıp yedi kat gökyüzünün üstüne çıkarmışlar. Padişahın kızı aynasında onu aramış ama bir türlü bulamamış. Bunun üzerine kız, sen kazandın. Birinci sınavı başarıyla geçen oğlan yere inmiş. İnmiş ama şimdi nereye saklanacakmış? Yine düşünmeye başlamış. Tam ümitsizliğe kapılacakken aklına tilkinin verdiği kıllar gelmiş. Onları cebinden çıkarıp birbirine sürmüş. O anda tilki karşısına çıkıvermiş. Oğlan olanı biteni anlatınca tilki, bundan kolay ne var, sen bunu hiç dert edinme demiş. Yarın sabah has bahçenin kapısına git. Kapının eşiğinde dur. Hızla silkin. O an görünmez olacaksın. Ardından bahçeye gir. Oradaki çiçeklerin tam ortasında dur. Durduğun an bahçenin en güzel çiçeği olacaksın. Bir eşin daha olmayacak. Padişahın kızı seni ne yerde ne gökte bulamayacak. Bulamayınca öfkelenecek. Elindeki aynayı yere atacak. Ayna parçalanacak. Kız küskün ve hüzünlü saraya dönerken güzel çiçeği görecek. Onu kopartıp koklamak isteyecek. İşte o elini uzattığı anda sen silkinip ortaya çıkacaksın, demiş. Ertesi sabah küçük oğlan tilkinin ona söylediklerini bir bir yapmış. Peri padişahının kızı aynasını eline almış ve oğlanı aramaya başlamış. Ne yerde bulabilmiş ne gökte.
Oğlanı aynasından göremeyen kız öyle kızmış, öyle kızmış ki öfkeden aynayı yere atmış. Ayna parçalanmış. Aradığını bulamamanın öfkesiyle saraya dönerken gözü birden bahçedeki eşsiz çiçeğe takılmış. O güne dek öyle güzel çiçek görmemiş. Öfkesini unutup çiçeğe yaklaşmış ve koparmak için elini uzatmış. İşte tam o anda oğlan silkelenmiş ve ortaya çıkmış. Kız buna çok şaşırmış. Senin kadar hünerli olanını görmemiştim. Bu sınavı da başarıyla atlattın. Beni alabilmek için üçüncü hünerini de göstermen gerekir demiş. İçinden bunu da başarması için dua ediyormuş. Çünkü kız da oğlanı beğeniyormuş. Üçüncü hünerim ne olacak diye sormuş oğlan. Şimdi bana zümrüt anka kuşunu bulup getireceksin demiş. Zümrüt anka kuşunun nerede olduğunu biliyorum. Ancak onu alabilmem için seni götürmem gerekir. Zümrüt anka kuşu maymun padişahının sarayında. Padişah seni ona götürürsem kuşu bana vereceğini söyledi. Benimle gelirsen onu alabilirim demiş oğlan. Tamam demiş kız. Seninle gelirim ama önce oturup plan yapalım. Benim aklıma şöyle bir plan geliyor. Maymunlar padişahının sarayına gidince beni getirdiğini söylersin. Padişaha beni vermeden önce anka kuşunu al. Atın eğerine sıkıca bağla. Sonra atını atla ve saraydan çık. Dışarıda orman var. Orada ağaçların arasına saklan. Ben bir süre sonra hava almak için balkona çıkacağım. O zaman gel ve beni al demiş. Oğlan kızın bu zekasına ve planına hayran kalmış. Böyle akıllı bir kızı sevdiği için de çok mutlu olmuş. Ertesi sabah uçan ata binip maymunlar padişahının sarayına gitmişler. Peri padişahının kızını gören maymunlar padişahı çok sevinmiş. Zümrüt anka kuşunu oğlana vermiş. Kuşu eğerine sıkıca bağlayan oğlan saraydan çıkmış ve kızın dediği gibi ormana gidip saklanmış. Kızın balkona çıkmasını beklemeye başlamış. Bir süre sonra kız balkonda görününce atıyla uçup kızı almış ve hızla gözden kaybolmuş. Hem anka kuşunu hem de kızı yitiren padişah küplere binmiş. Ama yapacağı bir şey yokmuş. Sahip olduğu bütün gücü anka kuşundan alıyormuş. Onu kaybedince maymunlar padişahının acımasız yönetimi de sona ermiş. Halk sokaklarda bayram yapmış. Peri padişahının kızını ve zümrüt anka kuşunu alan küçük oğlan evine dönmeye karar vermiş. Kızın babasıyla vedalaştıktan sonra yola koyulmuşlar. Dönüş yolunda aklına kardeşleri gelmiş. Onları bulmak için önce üç ulu çınara gelmiş. Onların gittikleri yoldan giderek büyük ve ortanca kardeşini bulmuş. Onları kurtarmış ve birlikte yola koyulmuşlar. Yolu yarıladıklarında bir handa gecelemeye karar vermişler. Gece yarısı olunca iki büyük kardeş yataklarından kalkmışlar. Çok kıskandıkları küçük kardeşlerini uykuda yakalayıp bağlamışlar. Ardından götürüp bir kuyuya atmışlar.
Kardeşlerinden kurtulduktan sonra peri kızını, atı ve anka kuşunu alıp gitmişler. Onlar yolda giderlerken kuşlar gelip kuyunun başına konmuşlar. Açlıktan ölmek üzere olan küçük oğlanı besleyip canlandırmışlar. Kuyudan çıkarmışlar. Oğlan başından geçenleri anlatınca onu sırtlarına alıp babasının sarayına uçurmuşlar. Küçük oğlan kardeşlerinden önce saraya varmış. Babasına başından geçen her şeyi anlatmış. Bir süre sonra büyük ve ortanca kardeşler saraya gelmişler. Küçük oğlanı karşılarında görünce korkudan düşüp bayılmışlar. Padişah iki kötü yürekli oğlunu saraydan atarak cezalandırmış. Küçük oğlan peri padişahının kızıyla kırk gün kırk gece süren bir düğünle evlenmiş. Düğünde kimler mi tanıklık etmiş? Bir yanda tilki oturuyormuş, öte yanda kuşlar. Tanıklığın ardından neler olmuş biliyor musunuz? Tilki de kuşlar da silkinip insan oluvermişler. Meğerse onları bir büyücü bu hale sokmuşmuş. Büyü ancak bir düğüne tanıklık edince bozulurmuş. Anka kuşuna ne mi olmuş? Onu düğünün ardından serbest bırakmışlar. Anka kuşu da Kaf Dağı'nın tepesine uçmuş. Orada şarkı söylüyormuş. Gökten üç elma düşmüş. Birini uçan at kapmış, uçup gitmiş. Birini zümrüt anka kuşu, üçüncüyü masalı dinleyen yakalamış.